Değerli dostlar merhaba. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Beşiktaş'tayız ve Barbaros Hayreddin Paşa'nın, Hızır Reis'in, Denizler Aslanı, o büyük devlet adamının türbesinin önündeyiz ve burada sizlere Barbaros Hayreddin Paşa'nın hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Bundan önceki iki haftada olduğu gibi. Malumunuz olduğu üzere iki haftadır sizlere Barbaros Hayreddin Paşa hayatıyla ilgili işte Midilli'den alıp bir noktaya kadar getirdik ve sizlere anlatmaya çalıştık. Geçen haftada nasıl Kaptan Derya olduğunu ve denizlerdeki mücadelesinden bahsettik. Bu hafta sizlere şöyle ilk iki bölümün kısa bir özetini yaparak başlayacağız. Daha sonra Barbaros Hayreddin Paşa'nın, yani Hızır Reis'in Kanuni Sultan Süleyman Han tarafından İstanbul'a davet edilip burada Kaptanı Derya rütbesini almasını ve sonraki çalışmalarını, mücadelesini anlatmaya çalışacağız. Efendim tabii yine her bölümde olduğu gibi kısaca kimdir, nedir, ilk defa seyredenler olabilir, bilmeyenler olabilir. Tekrar etmekte fayda var. Asıl adı Hızır idir. Daha sonra bir rivayete göre Yavuz Sultan Selim Han, bir rivayete göre de Kanuni Sultan Süleyman Han tarafından Hayreddin lakabı verilmiştir. Din ve devlet işlerine olan faydalarından dolayı Midilli'de doğmuştur. Sakalları kızıl renkte olduğu için kendisine Avrupalılar Barbarossa demişlerdir. O yüzden Barbaros Hayreddin Paşa ismini almıştır. O isimle meşhur olmuştur kendisi. Efendim özetimize geçersek şöyle söyleyelim. İlk olarak Akdeniz'de kardeşleriyle birlikte babalarının vefatından sonra deniz ticareti yapmaya başlarlar. Ta ki Oruç Reis'in esir düşmesi ve ağabeyleri İlyas Reis'in de şehit olmasıyla tamamen artık yolları değişir, amaçları değişir ve denizde İspanyollara karşı ve diğer Venediklere karşı, Cenevizlere karşı mücadele etmeye başlarlar ve o Müslümanlara destek olmaya başlarlar. Tabi bu mücadele esnasında Oruç Reis şehit olur, vefat eder ve Hızır Reis onun yerine geçirip Yavuz Sultan Selim Han'a bağlılıklarını bildirir ve Yavuz Sultan Selim Han da onu Cezayir Beylerbeyi ilan eder. Artık o bir Osmanlı paşası olur ve Cezayir'de Osmanlı toprağı olur. Buradan aldığı güçle ve asker desteğiyle, mühimmat desteğiyle adeta fırtına gibi eser. Akdeniz'de vurulmadık liman, basılmadık ada kalmaz. Ganimetlerine ganimet katar. Tabi bunların hepsini Osmanlı'ya olan bağlılığıyla, tabiyetiyle yapar. Yani Osmanlı adına yapar Barbaros Hayreddin Paşa ve bunları yaptığı gemiler, teçhizatlar, tekneler de hep Nedir efendim? Hepsi bizzat bütün gemiler şahsi malıdır. Zaten sonraki bölümde bununla ilgili sizlere bilgi de vereceğiz inşallah. Akdeniz'deki bütün denizcilerin de kendisine, kendi filosuna katılmasıyla artık nerede bir İspanyol Hristiyan zulmü var, kendisi oradadır ve onlarla mücadele etmeye başlar. Tabi bu arada donanması da epeyce büyümüştür. Avrupalıların öve öve bitiremedikleri Andrea Doria ise onunla karşılaşmamak için adeta kaçacak delik aramaktadır. Selameti İspanyol kıyılarında bulmaktadır ve bir yandan da efendim İspanya'daki, Endülüs'teki o İspanyolların zulmü altında olan Endülüsleri de kurtararak Afrika kıyılarına getirir ve Müslümanlara böyle de bir faydası olmuştur kendisinin. Değerli dostlar, şimdi gelelim bu bölümde anlatacaklarımıza. Barbaros Hayreddin Paşa düşmana Akdeniz'i dar ederken bu sırada Yavuz Sultan Selim Han vefat etmiştir. Malumunuz kendisi 7 yıl saltanatta kalmıştır, yani tahtta kalmıştır. Ama 7 yılda devletin sınırlarını çok büyütmüştür. İşte Hadimül Harameyn olmuştur. Mısır'ı fethetmiştir. Doğu problemlerini tamamen halletmiştir ve Anadolu'da büyük bir Türk birliğini tesis etmiştir. Ve kendisinin tabiriyle artık bundan sonra Avrupa'yı oğlum Süleyman'a bırakıyorum sözü vardır. Artık Doğu bitmiştir. Tamamen Kanuni Sultan Süleyman'ın Han'ın adeta Avrupa'ya yönelmesinin önünü açmıştır. İşte Yavuz Sultan Selim Han 7 sene sonra Osmanlı tahtındayken vefat etmiştir ve yerine Kanuni Sultan Süleyman Han geçmiştir. Onun oğlu ve o Osmanlı'nın muhteşem denilen o devri başlamıştır. Tabi tahta geçtikten bir müddet sonra Hayreddin Paşa'nın gayretlerini ve muvaffakiyetlerini, hele bir de Osmanlı Devleti'ne karşı olan, Osmanlı padişahlarına karşı olan o muhabbetini, bağlılığını bilen Kanuni Sultan Süleyman Han bunu ödüllendirmek, taltif etmek ve ona yeni bir vazife vermek üzere onu İstanbul'a davet eder. Tabi gerek İstanbul'da dedi, bütün Akdeniz'de şöhret bulmuştur. İstanbul'da da Barbaros Hayreddin Paşa'nın yaptıkları adeta böyle efsaneleştirilmiş bir şekilde anlatılmaktadır. Osmanlı'ya çok büyük katkısı, faydası olmuştur Barbaros Hayreddin Paşa'nın. Bu sebeple Kanuni Sultan Süleyman Han onu çağırıp orada taltif etmek ister. Ve efendim Barbaros Hayreddin Paşa yerine evlatlığı Hasan Ağa'yı bırakır vekil olarak ve mükemmel bir donanma ile İstanbul'a doğru yola çıkar.
Hatta yolda 18 gemilik bir düşman filosu karşısına çıkar. Nerede efendim? Messina açıklarında ve o filoyu darmadağın eder, yakıp yıkar, geriye bir tek gemi bile bırakmaz. Bu arada Barbaros Hayreddin Paşa'nın İstanbul'a doğru yola çıktığını, denizlere açıldığını duyan Andrea Doria, o müthiş komutan Avrupalıların diliyle yine kaçacak delik arar ve Barbaros'un karşısına çıkmamak için çok büyük gayret gösterir. Ve nereye gider? Preveze'ye kaçar, Preveze'de saklanır. Şimdi Preveze deyince birçoğunuzun aklına gelmiştir o muhteşem Preveze deniz zaferini. İnşallah önümüzdeki son bölümde onu anlatmaya çalışacağız, Preveze deniz zaferini. Yani daha doğrusu kısaca bir bilgi vermeye çalışacağız. İnşallah hedefimizde var. Daha ilerleyen bölümlerde Preveze Deniz Zaferi'ni ve Barbaros Hayreddin Paşa'nın o muhteşem zaferlerini, hikayelerini detaylı olarak da inşallah sizlerle paylaşacağız. Ve nihayet Barbaros Hayreddin Paşa İstanbul'a ulaşır ve İstanbul'da çok büyük bir merasimle karşılanır kendisi. Birkaç gün sonra da sultan tarafından kabul edilir ve sultanın huzuruna çıkar. Merasimle Cezayir Beylerbeyi payesi verilip kaptanı deryalığa tayin edilir. Barbaros'a bu rütbeyle beraber birçok yetkiler de verilir. Bu yetkilere göre istediği şekilde savaş gemisi ve donanma yapabilecek ve istediği gibi bütçe tanzim edebilecekti. Ada ve kıyılardan istediği kadar denizci ve muharip toplayabilecek ve bunları istediği şekilde eğitime tabi tutabilecek, istediği bölgeye taarruz edebilecek ve barış yapma yetkisine de sahip olacaklar. Müthiş bir salahiyetle, müthiş bir yetkiyle donatılıp vazifelendiriliyor Barbaros Hayreddin Paşa Kanuni Sultan Süleyman Han tarafından. Tabi aldığı bu büyük yetkiyle Osmanlı'nın Akdeniz'i içine alan bir deniz devleti haline gelmesi için olanca gücüyle çalıştı, gayret gösterdi. Malumunuz bir dönem Karadeniz'in etrafı tamamen Osmanlı toprakları içerisine girmişti. Daha sonra tabii gitti ama Akdeniz'de bir farklılık var. Tabii Kuzey Afrika, yani Akdeniz'in güneyi, Kuzey Afrika dediğimiz yer. Daha sonra doğusu işte Filistin, Ürdün oralar ve Anadolu'nun olduğu kısım Yunanistan, oralar tamamen tabii Osmanlı toprakları, bir tek işte İtalya, İspanya o kısım kalıyor. Onlar da gemilerini çıkartmaya cesaret edemiyorlar. Böylece efendim Akdeniz'i Osmanlı'nın bir denizi haline getirmiştir. Hatta yüzyıllar sonra bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri bile Akdeniz'de gemilerini yürütebilmek için Osmanlı ile anlaşma yapmak zorunda kalmıştır. Cezayir Beylerbeyi'ne haraç vermiştir ve anlaşmada Osmanlıca yapılmıştır. Bunu da inşallah başka bir bölümde anlatmaya çalışırız.
İşte böylece Akdeniz müthiş bir şekilde Osmanlı hakimiyetine de girmiş oldu. Değerli dostlar, bu bölümde de anlatacaklarımız bu kadar. Sizlere Barbaros Hayreddin Paşa'nın İstanbul'a gelişini ve yapmış olduğu mücadeleleri, yeni almış olduğu yeni vazifeyi anlatmaya çalıştık. Ve bu bölüme burada bir virgül koyalım. İnşallah bir sonraki dördüncü ve son bölümümüzde de Hızır Reis'in muhteşem zaferlerinden birisi olan o Preveze Deniz Zaferi'ni anlatmaya çalışacağız ve aynı zamanda ömrünün sonuna kadar sürecek kesif mücadelesinden de bahsedeceğiz ve vefatını sizlere anlatmaya çalışacağız. Anlayacağınız bu büyük mücahidin hayatını anlatmaya, heyecanlı hayatını anlatmaya kaldığımız yerden önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Efendim, bu bölümü burada noktalamadan önce tabii hatırlatma yapmakta fayda var her zaman olduğu gibi. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız ve aynı zamanda videoyu da beğenirseniz çok memnun oluruz. Bu videoların daha çok yayılması, daha çok insanlara ulaşması için çok mühim bir sebeptir. Aynı zamanda kanalımızla ilgili ve videolarımızla ilgili fikirlerinizi de mutlaka yorumlara bekliyoruz. Merak ettiğiniz tarihi şahsiyetleri ve hadiseleri de lütfen yorumlar kısmında bize belirtiniz. Onları da inşallah sizlere anlatma gayreti içerisinde oluruz vakti geldiğinde. Efendim, bu Barbaros Hayreddin Paşa'nın hayatını anlattığımız 3. bölüme dediğimiz gibi burada virgülü koyuyoruz. İnşallah 4. bölümde görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.